Ya Murat abi bir fıkra anlatsana bize ya.
Neydi unuttum ya.
Hadi canım ya.
Abi delileri
Heh.
bir şehirden bir şehire naklediyorlarmış. Yani Ankara'dan İzmir'e bütün delileri naklediyorlar. Ve uçakta sadece deliler var. Başka kimse yok. Pilot basıyor gaza abi. Uçak havalanıyor. Bir 10-15 dakika geçiyor. Arkadan bir sesler başlıyor abi. Nasıl biliyor musun? Uçak yıkılıyor. Pilot ne oluyor filan diyor ama yani sesler inanılmaz. Artık zıvanadan çıkıyor uçak filan. Neyse pilot bu kadar sesle diyor ki yardımcısına. Dur diyor sen de idare et de ben diyor bir gideyim bakayım ne oluyor arkada filan diyor. Neyse pilot geliyor abi. Bir bakıyor bütün deliler ayaklanmış. İşte herkes birbirine bir şeyler atıyor. Uçak yıkılacak filan derken önde bir tanesi tek başına abi herkes zıvanadan çıkarken o tek başına böyle oturuyor. Allah Allah, pilot geliyor diyor ki kardeşim diyor. Herkes bütün hepsi diyor zıvanadan çıkmış. Sen ne yapıyorsun böyle tek başına diyor. Böyle yapıyor pilota. Karışma sen diyor, karışma diyor. Ben öğretmenim şu anda onlar teneffüsler diyor.
Çok ilginç.
Sonra daha bitmedi.
Ha, anlamadım.
Sonra 15 dakika geçiyor. Uçak giderken pilot bakıyor bu sefer hiç ses yok abi uçakta. Ne oluyor diyor ya 15 dakika önce bütün bu diyor deliler bağırıyordu çağırıyor falan, yine merak ediyor. Yine geliyor. Bu sefer abi uçakta kimse yok. Uçağın bütün kapıları açık fakat öndeki o bizimki yine oturuyor böyle uçakta kimse yok. Ya diyor nerede bunlar diyor, nereye gittiler diyor. Karışma karışma diyor. Zil çaldı, hepsini evlerine yolladım diyor. Nasıldı?
Evet.